Merhabalar. Yine sizinle bir farmasi kutusunu açmak bulunmaktayım. Şubat ayının farmasi kutusu açıyoruz. Şimdi ben kenarlarını e, açıyorum ve ortasını da şöyle kesip tekrar videoya devam edeceğiz. Evet, ben kutumu açtım. Evet. Şişme poşetimi alıyorum. Zarar görmesin diye şirketimiz koyuyor. Evet, burada parfümümüz var. Parfümümüz ambalajlı ve burada deodorantımız var. Evet, tek elimle çektiğim için durdurup tekrar başladım. Deodorantımız bu. Kokusu çok güzel. Ee, ağır bir kokusu yok, hafif bir kokusu var. Tam büyüleneceğiniz bir koku. Deodorantımız yuvarlak başlıklı. Ve burada yine e, Rüya parfümümüzün deodorantı ve bu da parfümümüz. Ambalajını açtım ve parfümümüzü çıkartıyorum. Evet, parfümümüz de bu. Çok güzel bir dış görünüşü var ama kokusu da bir o kadar da güzel. Şöyle yapayım. Rüya parfümümüz. Bunun da kokusu bir harika, çok güzel. Evet. Yani deodorantla parfümümüzün kokusu eşdeğer. Yani aynı kokudalar. Evet. Ve şunun da kapağını kapatayım. Ve burada farmasi bilekliğim var. Sipariş etmiştim. Ve burada da sabunumuz var. Kargo sıfırlama olduğu zaman sabunumuz geliyor. Aynı Sefa sabunumuz Doktor Cevdet Tuna'nın ürünlerinden. Aynı Sefa'nın içindeki nem oranı cildinizi nemlendiriyor. Ve bu da cildinize bir rahatlık, bir ferahlık veriyor. Bu da sabunu. Ve burada da evet numunemiz. Sarımsaklı şampuanın numunesi. Ve burada da faturamız. Her sipariş ettiğinizde bu fatura gelir. Burada siparişleriniz yazar. Burada geliş fiyatları ve burada da tutarları yazar. Evet. Şubat ayı siparişim bu kadar. Her sipariş geldiğinde az da olsa çok da olsa sizinle paylaşıyorum. Farmasi olsun, işte herhangi bir katalog olsun, ürün olsun sizinle paylaşıyorum. Şimdilik bu kadar. Yine bir kutu açılımında yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Maske takmayı ve mesafenizi korumayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.